Oğlum ne yapıyorsun oğlum?
Bunlar benim.
Bir tane yiyeyim mi oğlum?
Ben yiyeyim mi?
Hayır, bu, bu benim. Ya hayır. Benim diyorum.
Gel kızım gel. Biz de kendimize alalım gel.
Gel.
Gel kızım. Biz de ona vermeyeceğiz. Bak biz de kendimize aldık ama sana vermeyeceğiz.
Bak.
Gel kızım.
Seninki bir tane, bizimki bir sürü.
Aa, bu senin. Bu benim. Bu senin. Bu benim. Bu da senin.
Tuğba. Tuğba sana kekimi vereyim, sen de bana bir tane kek versene.
Bu da senin.
Hayır.
Benim.
Baba. Bir tane sana vereyim, sen de bana kek versene.
Ne? Hayır, sen bize verdin mi ki biz sana verelim? Sana vermeyeceğiz, hem de en güzelini aldık. <laughs>
Evet, bak. Ha ha ha.
Vermeyeceğiz sana değil mi kızım?
Evet.
Hepsi bizim.
Baba abime de günah, o da gelsin mi?
O bize vermedi ama kızım.
Ama bir şey olmaz, ona da günah, o da bir çocuk.
Tamam, bu sefer ona ders olsun, tamam. Gel. Gel ama bir dahaki sefere paylaşmayı bileceksin, tamam mı?
Hı hı.
Gel sen de getir onu, hep beraber yiyeceğiz o zaman.